Bugün gece e, ilk defa Amerika e, Kobani çevresinde IŞİD'i bombaladı. E, bazı Suriyeli Kürtler bu sebeple kutlama yaptılar.
Kutlama.
Evet.
Ama vurdukları zaten Kürt evleri. Kürtlere ait binalar, tesisler. Şimdi Kürtlere ait televizyon binasını vuruyor, havalara uçuyorlar. Trafoyu vuruyorlar, he, havalara uçuyorlar. Helal olsun ya diyorlar. IŞİD'i amma da vurdunuz ha diyor. IŞİD'le ne alakası var? Kendi binalarını çöküyor. Ve orada hep şehit olanlar çoluk çocuk hanımlar. IŞİD'i vurmalarının bir konu olmaz. IŞİD araziye yayılmış vaziyette. Nerede vuracaksın IŞİD'i?
Doğru.
Kum gibi yayılmış vaziyetteler. Binlerce kilometrelik araziye yayılmış vaziyette. Sen havadan belirli bir noktaya atış yapıyorsun. E amma da vurduk, bir şey vurduğun vurduğun yok. Oradaki tesisi yok ediyorsun. O kadar. Binayı yok ediyorsun.
Doğru.
Dolayısıyla netice alınacak bir şey değil o. Kamuoyunu yatıştırmak, işte Amerika güçlüdür. Böyle bombalar bombalar falan. Öyle bir konu yok. IŞİD bölgede çığ gibi yayılıyor şu an. Yani istediğinde yapıyor. Kobani şu an ablukaya alınmış vaziyette. Kobani'nin bütün köyleri teslim alındı. İlçe merkezine sığındılar şu an P K K'lılar. Onlar da benim kanaatim çok kısa sürede teslim alırlar. Bina içindeler zaten. Dolayısıyla orada bir zafer yok Amerika açısından. Amerika fikirle bu işleri halletmeyi bir türlü öğrenemedi.
Evet.
Kore'de, Vietnam'da başına gelenler burada da başına geliyor. Irak'ta, Afganistan'da başına gelenler burada da başına geliyor. Bir türlü tecrübe etmiyor. Ya fikirle, inançla halledelim diyemiyor. Mesela bak Amerika sekiz yüz milyon dolar harcadı kısa sürede bombalamak için. sekiz yüz milyon dolar. Ya sekiz milyon dolar orada garibanlara yiyecek olarak dağıtsan, kıyafet olarak dağıtsan, bayram etseler olmuyor mu?
Evet hocam.
Ne kazandın? Hiçbir şey de kazanamadın. Bombalamanı Amerikan aleyhtarlar meydana getiriyor. Amerika'ya adamlar kin duyuyorlar, nefret duyuyorlar. Daha şiddetli bir mücadele azmi oluşuyor. Bu fayda değil ki, zarar var.
Adnan Bey, bugün tam söylediğiniz noktada açıklamalar vardı yurt içi ve yurt dışı gazetelerde de. E, diğer muhalif gruplardan IŞİD'e çok fazla katılım olmuş.
E tabii ki yani bunu gören adam mesela evini bombalıyorlar. Ne yapıyorsun diyorsun? Ya diyor IŞİD'le mücadele ediyorum. Ya eve, binaya bomba atıyorsun sen.
Evet.
Dikkat ederseniz hep Kürt kardeşlerimizin, insanlarımızın tesisleri vuruluyor.
Yerle bir etti, helal olsun diyor Amerika diyor, IŞİD'i diyor. Ya kardeşim IŞİD o kasabayı işgal etmiş. Sen o kasabadaki trafoları vurduruyorsun. Efendim su depolarını vurduruyorsun. Yiyecek depolarını vurduruyorsun. İmalathaneleri vurduruyorsun. Orada seviniyorsun. Zaten bunu IŞİD kendisi yapar normalde. Amerika bedava yapıyor. IŞİD'in amacı zaten o binaları bombalamak. Araziyi dümdüz hale getirmek. IŞİD'le müttefik haldeler şu an Amerika. Bir anlamda. İstemeden. Çünkü IŞİD'in en büyük ihtiyacı o binaların bombalanması. IŞİD için bu çok masraflı oluyor. Mesela C dört yerleştirmeleri gerekiyor yahut dinamit lokumu yerleştirme gerekiyor. Çok masraflı uğraşıyorlar. Binanın çökmesini zaten ister onlar. E binayı sen çökertiyorsun bedava havadan. Bir de sekiz yüz milyon dolar harcıyorsun. Ben diyor amma da mücadele ettim diyor IŞİD'le diyor. Ya kardeşim bak, IŞİD savaş halinde olduğu için orada sağlam bina istemez. Savaşan adam sağlam bina istemez. Hepsinin mevziye dönüşmesini ister. Yerle bir olmasını ister. Eğer kullanılan bina varsa o şehri yeniden almak isteyecektir karşı güç. Ama o şehir yerle bir edilirse o şehri yeniden almak istemez karşı güç. Artık bitmiş şehir yok çünkü. Niye alayım der. Kullanılır haldeyse almak ister. Ya Amerika ne yapıyor? Kullanılır olmaktan çıkarıyor şehri. Dolayısıyla IŞİD'in kalesi haline geliyor. Bunu akledemiyorlar. Ben hayret ediyorum. İşte koyun sürülerini gitmiş bombalamışlar. Düşman geçiyor altta diye. Ya koyun sürüsüyle senin ne işin var?